Alesta serimizin kırk beşinci videosundan herkese selamlar. Umarım hoşunuza gidecek, keyif alacağınız bir video olur. Eğer öyle olursa bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Lycan ve Sura'larda zeka bugu denilen bir olay var. Zekalı itemlerle skill'lerini yakıp sonrasında normal itemlere dönüyorsun. Ben de bir pençe almak istedim şu anda. on iki zekalı pençe bir won'a bulmuşken alalım. Diğerlerini de alacağım. Pazarımızda efsane bir satış olmuş. Onu da size göstermek istiyorum. otuz üç won yüz doksan iki emlik bir satış. Daha da satılacak. Bir sürü de eşyamız var. Güzel kırk sekiz won'da para üzerimizde var. Neredeyse pazarımız da full, daha da koyacak itemlerimiz var. Bu parayı da üzerimize bir alalım şöyle bir. seksen bir won paramız oldu. Silah fişimi yansıtmayı unutmuştum en son ve piyasada maalesef işime yarayacak bulamadım. O yüzden yeni bir fiş aldım. Bunu üç efsun yapayım bir sonrasında efsunlayalım. Bir süredir uğraşıyorum. iki won'a yakın bir para gitti ve sonunda üç efsun yapmayı başardık. Artık efsunlarını değiştireceğiz. Arkadaşımız da on iki tane grane veriyor. Bunlar değerlidir. Teşekkür ederim arkadaşımıza da hediye etmek istedi. Sağ olsun, selamlar olsun ona da videodan. Aradığım efsunu buldum ama maalesef oranları tam değil. Zeka, delici, H P tam oranına kafayı yerdik. Yine aradığım efsuna yakın bir efsun, on delici, altı zeka, on iki zeka olsa on delici ile birlikte dururduk. Bu da işimizi görürdü. Yaklaşıyoruz ama bir türlü bulamadık. Beklediğimden çok kısa bir zamanda efsunu da yakalamayı başardık. iki won harcadık, on delici, on iki çeviklik, üç bayılma geldi. Zeka bugu yapacağımız için işi de ekstra olarak on iki zekalı alırız. Bunu da ana fişimiz olarak kullanırız. üç efsunu da gayet işimize yarayacak efsunlar. Başka bir tane de fiş almıştım. Ona da zeka getirmeyi başardık. Güzel, on dört gün boyunca skilllerimizi yakarken bunu da kullanırız. Ticareti yaparken en güzel kar edeceğiniz eşyalardan biri de ejderha alevi. Pazarımızda on beş wonluk bir satış olmuş. Bunu bir üzerimize alalım. Çok güzel bir sürü eşya satmışız. Şimdi bu parayla dediğim gibi ejderha alevi almak istiyorum. Alevlerin piyasası arada düşüyor, arada artıyor. Bakın şöyle bir won yirmi M var. bir won'a da var ama muhtemelen bu evet fake'tir. bir won yirmi M'likleri, hatta bir won yirmi beş M'liyi de alalım bir. Zaten bir sayfa sonrasında bir buçuk wonlara kadar çıkıyor. Bir de toplu vardı uygun bir fiyata. Onu da almak istiyorum. O da herhalde bir nokta üç won civarına denk geliyordu tanesi. Evet, on beş tanesi yirmi won. Bunu da alalım. Şimdi bunları birleştirip daha yüksek bir fiyata satabilirim. Piyasaya yine bir won yirmi M, bir won on M o civarları düştükçe de alır, biriktirip toplu şekilde daha pahalı bir fiyata satarak kar edebilirim. Her zaman tercih ediliyor. Şu pazardakini de çekip bunlarla bir birleştireyim ben. Hepsini toplu halde atayım. Toplu halde biraz daha fazlaya satılabiliyor. Zekalı itemler bakıyordum ki inci kolye buldum. Hem de cevherleriyle birlikte üç won, normalleri iki won'du. Cevherleriyle birlikte üç won gayet uygun bir fiyat. Bunu da alalım. Zaten ömürlük kullanabileceğimiz bir eşya üç won, o yüzden fazla değil, cevherleriyle uğraşsak daha fazla tutardı herhalde. Şansımıza ikinci ekipman sayfası indirime girmiş. Ben normalde tek tek itemleri takarak yapacaktım ama bu indirime girmişken alalım. Bir dört yüz elli ep çektim. dört yüz yirmi dokuz E P'de bunu almış olduk. Şu anda herhalde bunu aktifleştirmemiz mi gerekecek? Nasıl bir şey olacak?
Evet, nesne markete gelmiş. İlk defa bu arada böyle bir işlem yapıyorum. Sağ tıklayınca herhalde aktifleşecek. Evet, etkinleşti. Hemen de geldi. Oyundan çıkmamıza gerek kalmadan geldi. Şu anda evet, ekipman sayfası değiştirilemiyor diyor. Kostümlerden dolayı galiba. Biz her seferinde kostümlerimi değiştireceğiz. Orasını anlayamadım. Evet, ikinci sayfaya geçti şu anda. Zekalı itemlerimizi bir takalım şöyle. Hiç de takılmadı. Tabi silahımız yok. O yüzden önce silah küpemizi takalım. Bu küpenin cevheri var. Yalnız onlar gidecek mi acaba? Kolyenin de aynı şekilde. Yani ikinci envanteri, ikinci sayfayı daha doğrusu kullanmadığım sürece umarım gitmez bunun cevherleri. İkinci sayfaya taktığım fiş birinci sayfaya geldi şu anda. Evet, kusura bakmayın, ben de yeni çözüyorum şu anda sistemi nasıl olduğunu. Galiba fişi her seferinde aynı. Fişi her seferinde değiştirmemiz gerekecek. Bu biraz zorluk yaratabilir. Kolay bir yöntemi varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bunun bir kısa yol tuşu vardı diye hatırlıyorum ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Onu da bilen varsa belirtirse sevinirim. Bu şekilde ikinci sayfada zekalı itemlerimizi tutup skill'lerimizi bu şekilde yakacağız. Bir arkadaşımız bize destek amacıyla itemler vermişti. Ben de onları üzerime aldım. Artık pazarımız biraz daha rahatladığı için pazara atacağım. Çok güzel bir gaya vermiş arkadaşımız bize. Sonradan fark ettim. dört bin üç yüz gaya var içinde. Yaklaşık değeri yirmi yirmi beş won arası ediyor. Buradan çok güzel bir para gelecek. Münzevi etkinliğine katılırken epey bir pelerin kastık. Gördüğünüz gibi depoda üç bin iki yüz tane var. Bunları da üzerime alayım artık. Satalım bunları. sekiz yüzlüsü bir won'dan şeklinde rahatlıkla satılıyor. Buradan da bize ekstra güzel bir para gelecek. Arkadaşımıza toplamda iki bin dört yüz tane satıyoruz. sekiz yüzlüsü bir won olacak şekilde. Bu arada arkadaşımız da izleyicimizmiş. Ona da çok selamlar olsun buradan. Zelkova dallarında an itibariyle bitirmiş olmamız lazım. Tabi bazen kabul etmeye biliyor araştırmacının özütü de olsa evet kabul etti. Çok güzel. yirmi beş tane Zelkova dalını topladın. Normalde gidip düşürecektim ama bir piyasasına bakayım dedim. Tanesi sadece beşe. Bunun için uğraşmaya değmez. Tekrardan biyoloğa gidip teslim edeyim. Bakalım ödülümüz ne olacak. Biyoloğa taşımızı teslim ettik. O da bizi Beakko'ya gönderdi. Burada ödülümüzü teslim alacağız. Ne verdiğini inanın hatırlamıyorum. Tabi böyle çok değerli bir şey vermiyordu ama yine güzel bir özellik verecekti. Evet, dayanıklılığın yüzde on, hareket hızını on bir puan arttıracak. Yine dayanıklılığımızın yüzde on artması gayet iyi. Hareket hızı çok önemli olmasa da dayanıklılık iyidir. Artık daha da önemlisi Tugis'e geçme zamanı. En önemli biyolog görevi bence. Çünkü yüzde on saldırımızı arttıracak bir görev. Evet, dediğim gibi biyologda da Tugis'e geçmişiz. Tahmin ettiğim gibi Zelkova'dan sonra Tugis geliyormuş. Bu bitince adeta çarımız her zaman saldırı markası basıyormuşçasına saldırı değeri artacak. yirmi beş K vuruyorsak ejdere iki buçuk K daha hasar eklenecek, yirmi yedi buçuk olacak. Her slota ve boss'a aynı şekilde. Pazarımızda satış oldukça yeni itemlerimizi de ekliyorum. Pazarımızdaki satışı da göstereyim. beş won altı yüz on yedi M ve yine pazarı fullledim. Üzerimizde epey bir satılacak eşya var. O yüzden satıldıkça ben yenilerini ekliyorum. Şöyle biraz bir Tugis alalım. Tugis'in tabelası evet uygun fiyatmış, iyi bari iki üç M. Normalde Bunlar biraz pahalı oluyor Alesta'da biyolog eşyaları. Ama bu fena değil, on sekiz M onlusu. Şöyle bir otuz tane alsak şimdilik işimizi görür. Sonrasında takviye yaparız. Ticaret amaçlı bir ateş ayakkabısı buldum. bir K H P on kritik iki bayılmalı. Çok uygun bir fiyat. Artı altı ateş ayakkabısı üç won yirmi beş M. Benzerleri beş altı won'a satılıyor. Hiç yoktan bir iki won'a yakın bir karımız olur buradan. Zodyak'ta da dayanıklılığımı güçlendirmek istiyorum. O yüzden güzel bir bakır kolyeye ihtiyacım var. bir buçuk K P on kritik on delicili sekiz won'a kurulmuş. Uygun bir fiyat gibi geldi bana. Bunu alalım. Kendi bakır kolyemizi de satarız. Bu artık ömürlük işimizi görür. Pazarımızda harika bir satış yapmışız. altmış beş won para üzerimizde var. kırk bir won üç yüz yetmiş yedi emlikte bir satış yapmışız. Çok güzel para. yüz altı wonlara kadar çıktık. Daha da satılacak ejderha alevimiz var. Büyük bir para da buradan gelecek. Çok güzel. Bir bir K F kuponu almak istiyorum. Epey ihtiyacımız olacak. Şu anda on altı won yetmiş yedi M biraz pahalı maalesef ama buna ihtiyacımız var dediğim gibi. Çünkü araştırmacının özütü şu anda hızlı indirime geldi. Bunu buradan elde edebiliyoruz. Başka türlü elde etmek daha masraflı oluyor ve biyoloğumuzu bitirene kadar epey bir araştırmacının özütüne ihtiyacımız var. Onlusu doksan hep. Buna her türlü değer olduğu için alıyorum şu anda. Ben önceden de almıştım zaten. O kadar hızlandırdı ki biyoloğu. Yani bu zamana kadar biyoloğu araştırmacının özütsüz vermem hataymış. Onu anlamış oldum. Bir kayıp kuponuna o kadar para versek de araştırmacının özütüne her türlü değeceğini düşünüyorum. Herhalde bir bayağı bir aldık. Bakalım altmış tane almışız. Güzel. Bunlar bizi bayağı bir götürür. otuz tane zaten Tugges'imiz var şimdi. Zaman buldukça Zodyak günlerinde Zodyak atmaya da dikkat ediyorum. üç yüz elli beş tane kırmızı, kırk beş tane mavi Zodyak sandukası kastık çarbaşına. altı turda toplamda sandıklarımızı da açalım birlikte. Umarım bundan da değerli bir şey alabiliriz. Çok fazla kasamadım ama yine altı turda fena değil. Orak geldi. Kuşak, evet iki kuşak geldi. Bir orak geldi. on üç ortalamalı bir orak. Pek iyi değil ama açalım. Bütün hesaplarımızdaki sandıkları da açtım. Sandukaları da üzerime aldım. Gördüğünüz gibi iki bin altı yüz tane kırmızı, dört yüz tane mavi Zodyak sandukası oldu. Fazlalıkları da depoya attım. Geri kalan eşyalarımızdan da pek değerli bir şey çıkmadı maalesef. Bunları da pazara atalım. Zekalı eşyalarla skill yakarken tek eksiğimiz kalkanda on iki zeka yirmi şeytanlı bir beşgen kalkan buldum. Bir süredir piyasasına bakıyordum aslında. dört beş won civarındaydı tek efsunları bile. Bu üç won'a uygun bir fiyat. Bu kalkanı da ikinci envanterimize takmış olduk. Küpeyi de çıkarmıştım, onu da takalım. Artık bütün itemlerimiz tam oranda zekalı. Herhalde daha da ekstra takılacak bir şey yoktur. Fişi de çıkarıp takmamız gerekiyormuş maalesef. Olsun, en azından sadece onunla uğraşmış oluruz. Epey bir araştırmacının özütü almıştım biliyorsunuz ki bir kayıp konuyla. Geri kalanına da büyük demirci sandığı açalım. Bakarsınız ritüel çıkar da silahımızı dokuza deneriz. Şu ana kadar pek iyi gitmiyor. Kutsama çıktı, çok güzel. Tam bunu derken güçlü ekleme, büyük ekleme maalesef bir kutsama alabildik. Olsun, yine çok zarara sokmadı bizi. Şu anda hesabımızı güçlendirecek en önemli gelişme silahımızı dokuza basmak olur. Ay taşı bir won altmış dört M bir tane aldım ve silahımızı dokuza denemek istiyorum. Kırmızı Zodyak sandukalarında kasmıştık biliyorsunuz ki bir buçuk wonlara kadar çıkmış piyasası ama şu anda benim işime yarayacak dokuza basmayı deneyeceğim. Çok fazla bir Demirci el kitabımız falan yok ama bakarsınız tekte geçer. Tekte de olabilir sonuçta. Yan hesabımızla birlikte deneyeceğim. Olmadı, demirci el kitabı toplayıp tekrardan girişeceğiz. Üzerimdeki parayı Zodyak pençesine harcamak istiyorum. Şu zamana kadar bir kere Zodyak artı dokuza bastım Bagjanamu serverında. O da metalle tekte geçmişti. Umarım bizi çok uğraştırmaz. Batırırsa büyük batıracak. Çok masraflı bir işlem. Hadi bakalım. Demirci kitaplarında ne olur ne olmaz bir yandan toplamaya başladım. Bir won'a şöyle bir arkadaşımızla anlaştık. Bir tane demirci el kitabı aldım. Bağlı demirciler olan hesabımıza da şu anda silahımızı ve artı bas malzemelerini aktardım. Umarım tekte geçirebiliriz. Tekte geçirirsek büyük bir masraftan kurtaracak bizi. Yoksa çok büyük bir masrafın içine doğru gideceğiz. Umarım dokuz olur. Dediğim gibi bir kere şu ana kadar dokuz Zodyak bastım. O da tekte metalle geçmişti. Şimdi biraz heyecanlıyım. Lütfen geçsin. Geçerse çok büyük dertten kurtulacağız. Hadi bakalım şöyle bir şansımızı deneyelim. Maalesef yandı. Yani geçeceğine de çok inanmıştım. Evet, battık kesin şimdi ya. Biraz takviye yaptım. Geldim, biraz dediğim takviyede şu andaki şu ticarette gördüğünüz eşyaların bir on on beş won ederi var sadece bu ticarettekilerin. Çok fazla bir demirci el kitabımız yok. iki tane var. ikide iki atarsak çok güzel olur. Ama sekize yandı bile. yedi ol. yediye de yandı. Bizim şimdi bir de ayışığı açmamız gerekecek. Masraflar artıyor. bin iki yüz elli app çektim. Bütün çektiğim app'le de demirci el kitabı aldım. Toplamda on beş tane oldu. on iki tane de ejderha parşömeni çıkardım. Allah'tan bu soruda ışıkları ucuz. Eşyalarımızı ayarladık ama <laughs> artısı artı üçe kadar düştü. Şöyle savaş kitabıyla artı dört yaptık. Hadi artı beş artı altı zorlamasın. Buralarda sanduka yemesin boş yere. Zaten parşömenimiz de az. Evet, şu anda beşe geçmiyor. Biz bunu dokuz yapmaya çalışacağız. Evet, beşe üçüncü denemede de geçmedi ki kutsamayla bile geç diyor oluyor. dördüncüde de geçmedi maalesef. Of, yani harbiden şu üzerimizdeki paranın hepsi giderse çok üzecek bu. Piyasada da doğru düzgün bir Zodyak pençe yok bu arada. Yani var aslında ama inanılmaz pahalılar. Benim aradığım özellikle uygunlukta yok maalesef. O yüzden ben bu topa girdim aslında. Yoksa üzerimizdeki parayı biraz daha biriktirip alabileceğim artı dokuz Zodyak pençeler vardı ama dediğim gibi çok da değmeyecek fiyatlaraydı yani. Değecek fiyatlar da dört yüz beş yüz won'a kadar çıkıyor. Evet, artı altı yapamadan parşömenimiz bitti ve sonuç. Artı üç Allah'tan ay ışıkları ucuz. Bayağı bir ay ışığı açtım. Toplamda otuz bir tane oldu. Bu sefer umarım şanslı oluruz. Şanslı oluruz dediğimde yani artı altı yapmak aslında daha ilk hedef olarak. Şöyle bir artı beş güzel. Bu kadar parşömenle herhalde artı altı olur. Şimdi ikide iki geçti. Şöyle bir demirci ile artı yediye deneyelim. Yandı maalesef titan dioksitler. En pahalısı bu arada artı basım malzemelerinden. üç won'a yakın bir fiyat. O yüzden artı yedi kısmını demirci ile denemek istiyorum. Tekrardan bir demirci ile yedi. Çok güzel. Hadi bir sekiz dokuz görelim. sekiz. Maalesef sekize yandı. yediyi tekrar gördük. Çok güzel. Hadi bir sekiz.
sekize yandı maalesef ve de bizim titan dioksitimiz bitti. Evet, biraz daha takviye yapmam lazım. Evet, bitmiş. dokuz tane de demirci el kitabı kaldı. Takviyeyi yaptım. Gördüğünüz gibi won'umuzun ne kadar çabuk eridiğini görün. elli iki won kaldı. yediye basalım şöyle. Çok güzel. Hadi artık bir sekizi görelim. Daha sekizi göremedik. Çok güzel. sekiz oldu. Hadi bir dokuz görelim. İşte bu. dokuz oldu şu anda. Harikasın. İkinci denememizde dokuz oldu. Çok iyi oldu bu. Vallahi o kadar korkuyordum ki ne kadar bizi bitirebilir diye düşünüyordum. Aşırı masraflıydı. Demirci el kitabına erişimimiz çok zor. App çekmemiz gerekiyor. Zaten çok app çeken biri değilim. Çok güzel dokuz oldu. Vallahi çok mutlu oldum ya. Yani bizi bu az masraflı dokuz oldu ya, oh be. Çok büyük masraftan kurtardı. Daha bir sürü eşya üzerimizde kaldı. Bunları da satınca çok az bir parayla basmış olacağız. Çok çabuk şekilde artı dokuz yapınca gaza geldim. Hemen elementini de halledelim dedim. Arkadaşımızla anlaştık. Şöyle Zodyak pençemizi ona teslim edeceğiz. O da şimşek artı üç elementi açacak ama minimum şu olsun bu olsun yok. Ona rağmen otuz won. Neden? Çünkü serverda her hesap altmış T L. O yüzden elementçilerin işi de zor yani. Bu kadar pahalı olmasını anlıyorum. Umarım işte gidip artı üç şimşek gelmez, artı dört şimşek gelmez. Oranları güzel gelir umarım. Tabii şu anda biraz risk. Şimşek atıyoruz. Evet doğru. Artı üç otuz won'a. Aynen. Dediğimiz, dediğim gibi zaten. Yani artı on sekiz falan yanlış hatırlamıyorsam iki yüz iki yüz elli won arkadaşlar bu arada. Artı on altı işte yüz elli yüz altmış won o civarlar. Fiyatlar bu şekilde. O kadar fiyat vermeye de gerek yok zaten. Bizim için element böyle çok fazla olması o kadar da önemli değil en azından şu aşamada. Tabii ki artı üç eklerken bir on üstü gelsin bayağı mutlu eder. Arkadaşımız ticarete koydu da artı sekiz şimşeklerin gücü gelmiş. Artı birde geldi sandım, artı ikideymiş ama yine fena değil aslında. Güzel yani, iyi. Artı üçte şöyle bir onun üstüne çıksa güzel olur dediğimiz gibi. Artı biri altı gelmiş, artı ikisi iki. Bir kere riske girelim dedim, elli iki won para var sonuçta, bir kere sileceğiz, bir kere ekleyeceğiz. otuz wonluk, otuz wonluk maliyet bizim için elli won olacak. Artı biri altı geldiği için buna değer diye düşünüyorum. Umarım artı ikide de güzel bir oran yakalayabiliriz. Sonucu bekleyelim artık. Ticarete koydu. Bakalım artı ikide ne geldi? yedi olmuş. Maalesef gelebilecek en kötü şey bir geldi. Bir daha sildirmeye çalışalım. Pazarda ejderha alevleri vardı arkadaşımızla. Onlar üzerine anlaştık. on beş tane ejderha alevi vereceğiz. Zaten o da yaklaşık yirmi won yapıyor. Sağ olsun kabul etti. Bakalım bir daha bir silsin. bir geldi artı ikide. Artı birin altısını hiçe saymış oluyor buradaki bir. O yüzden silmemiz gerekiyordu. Umarım bu sefer iyi bir şey yakalayabiliriz. Bu arada arkadaşımız sildiklerini de gösteriyor. Şu anda sildi, artı altıya düştü. Artı biri de altı verdiğini de görmüş olduk. Şu anda sanırım ekledi. Bakalım birlikte sekiz olmuş bu sefer de. Yine iyi değil, iki eklendi ama artık yapacak bir şey yok. Daha fazla para harcayamam buna.
Artı üçte beklediğimden çok daha iyisi oldu. on dört şimşeklerin gücü geldi. Yani artı üçte de altı oldu. Çok çok iyi gerçekten. Yani on dört benim için çok iyi. on üzeri olsun zaten. Yeterliydi benim için. Ki on üzeri olması bile pek kolay değil. Yani buna bayağı bir para veriliyor olması lazım. on dört bayağı işimizi görür. Çok güzel oldu. Yaptığımız masrafa da her türlü değer. Şöyle on beş tane ejderha alevi artı elli iki won da koyalım. on beş alev yirmi won yapmıyor tam, o yüzden iki won da fazladan verelim zaten. Çok da iyi oranda şimşeklerin gücünü yakaladık. Güzel, süper oldu bu. Pençemiz artık ömürlük pençe. Arkadaşımızla da konuşmaya devam ettik. Artı on dört için yüz seksen won olduğunu söyledi. Bunu garanti bir şekilde atmanın yüz seksen won olduğunu söyledi. Yani biz elli iki won artı on beş ejderha alevine yüz seksen wonluk bir şimşeklerin gücü yakaladık. Güzel oldu, şanslı olduk. Artı basımda da eklemede de şanslıydık. Paramızın hepsini silaha harcadık. Üzerimizde hiç para kalmadı ama pazarımızda satış olmuş dört won altı yüz kırk dokuz emlik, bunu üzerimize alalım. Daha da satılacak bir sürü eşyamız var. Toparlarız yine parayı. İşin en önemli kısmına da geldik. Ejderha hasarımız ne kadar değişti? Artı dokuza bastık. on dört şimşek geldi. yirmi altı K vuruyoruz şu anda. yirmi yedi K'yı da gördük. Bu şimşeğin gücünü allama ama. Eğer öyleyse çok fazla değişmemiş gibi geldi. Şöyle şu slotları ben bir keseyim. Tekrardan bir hasarımıza bakalım. Bence iyi oranda etkilemiş olmalı. Çünkü S T R'miz bayağı bir arttı. otuz K otuz bir K vurduk daha demin. Şimşeklerin gücünü aldı. otuz otuz bir K vuruyoruz. Düz hasarımız yirmi altı yirmi yedi K. Harika artmış hasarımız. üç dört K bir hasar artışı olmuş. Biz buraya yirmi üç yirmi dört K vurabiliyorduk. yirmi yedi K'yı görüyoruz şu an çok net bir şekilde. Cidden Zodyakların artı dokuzu bambaşka bir etki yaratıyor. Ekstra olarak da tabii on dört şimşeğin gücü geldi. Bu arada S T R'sine dikkat etmemiştim. altı S T R gelmiş. S T R'si pek iyi değilmiş ama dokuza bastığımız için S T R'si çok çok arttı. Daha bir de Tugis bitecek. O da bitince artık Ejder'e otuz K hasarları görürüz. İlk iki buçuk dakika içinde de kesebiliriz büyük ihtimal otuz K hasarla. Çok güzel olmuş hasarımız. İyi ki artı basmaya girişmişiz. Etkisi gerçekten muazzam. Videomuzu da burada bitirelim. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çıkmadan da bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.